Herkese selamlar, ben Eray.
Oğlum amına
Bugün sizlerle beraber
Eray.
Content Manager oynayacağız. Manager mı? Ne alakası var? Kamera nerede?
Onu arıyorum.
Kapatsana. Kapat onu.
Kamera nerede? Nerede?
Ben kayıt başlat yapma.
Başlat yapma.
Şey yapmasana. Gerizekalı fırlat kamerayı.
At. Evet.
Eray git YouTube'a video giriş yap.
Yaptım zaten.
Neler yaptın ama?
Oo. Hadi yürü yürü.
Işığı aç kapa yapma lütfen. Bak anan avradını atan her şeyi atarım.
O, o ışığı sana sokarım bak, yürü. <laughs> Durma öyle hadi.
Enerjiyi yavaş harcayın, enerjiyi yavaş harcayın.
<coughs>
Öksürme amına koyayım.
Niye?
Yaratıktan daha çok sesin geliyor.
Şu salağı söyle de taciz etmesin.
Yaratık mı?
Yok yarram.
Mallık yapma.
Oğlum yaratık varmış ben uyurum.
<laughs> Adamı içeri soktu. Ananı sikeyim, bu ne?
Ananı sikeyim bunlar kim?
Var bu kim?
Lan gitme öleceksin.
Caner'in amına koydu.
Berkaçan geliyorlar.
<laughs> Nereye? Caner öldün mü?
Gemiye gel, gemiye gel.
Gemiye gemiye sikeyim böyle.
Gerizekalı Can niye kafa atıyorsun yaratığa?
<laughs>
Kapa şunu geliyor.
Gerizekalı Caner bu mal.
Eray malı.
Heh.
Eray kamera sende niye var?
Bilmem.
Gerizekalı yaratığı, yaratığı çek diye var, niye çekmiyor?
Çekiyordum tam ya.
Mal bu benim, buna diyeceğim.
He. Niye kapattınız S B? He?
Tabii.
Niye kapattınız?
Oğlum bugünü boş geçtik amına, gidin uyuyacağız.
Amına. Uyuyacağız mı ya? Ben yaratık avlayacaktım. <laughs> Değil mi? Caner Bey, ne düşünüyorsunuz canavar hakkında?
Bak bugün son gün Eray. Şey şey.
Sürünerek geliyorsun. Biz komandojuz.
Bu mal kim?
Komando. Komando. Hangi mal? Ha, o salak Caner.
C C T R ile gel.
S olan Caner amına koyayım.
Gerizekalı ya, bağırınca da yaratıklar duyuyor. Yavaş.
Işık açıyor, ışık.
Çok geldi ananı.
Işık.
Abi geldiler abi.
Lan
Gerizekalı. Ha, ya kaç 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 kaç.
Kaç!
Ananı sikeyim.
Eray çekebildin mi?
Bilmiyorum ki.
Eray çekebildin mi?
Işık tutmadınız, gözükmüyor amına kodum.
Çek! Kaç geliyor.
Tutma kıçımı. Kapıyı kapat. An patladı orası. Kapat lan kapıyı.
Kapı kapı.
Çektim çektim. Patlayışını çektim ha. Evet. Röportaj.
Ne yaşadık biz ama?
Anamızı sikiyorlar, söyle çabuk ne söyleyeceğim.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum. Ee,
Paylaşak.
Amına koyayım gerizekalısı hangi gerizekalı attı o fenere? Sağ sol tık <laughs> sağ sol tıktan başlıyor fener. Amına koyayım bu kadar cahil misiniz?
Ma izleniyor.
Evet.
Eray git YouTube'a video giriş yap.
Yaptım zaten.
Nerede yaptın onu?
Oo. Hadi yürü yürü.
Dur oğlum şuradan fener alsana da.
Şey, sana sövüyorlar.
Annen. <laughs> Sana dövüyorum.
Sen alma, senin kameran var.
Ne yapıyorsun hacı?
Asla.
Caner.
<laughs> Amına koydum ne yapıyor?
Mal herif.
İn lan aşağı.
Mal Caner. Git şuradan ışık al.
Sövmekte haklı. Işık al ışık. Niye kapattınız?
Oğlum bugünü boş. Gel ses geldi.
Işık aç ışık.
Ananı.
Işığı niye fırlattın gerizekalı?
Ananı satayım.
Ha, ya kaç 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 kaç.
Kaç.
Siktir git dur. Amına sikerim ya, siktir git çık. Ananı sikeyim.
Eray çekebildin mi? Eray çekebildin mi?
Bilmiyorum ki. Işık tutmadınız, gözükmüyor amına kodum.
Çek!
Caner ananı sikeyim çık.
Kaç geliyor.
Tutma kıçımı. Kapıyı kapat. An patladı orası. Kapat lan kapıyı.
Kapı kapı.
Çektim çektim.
<laughs>
Patlayışını çektim ha. Evet. Röportaj.
Ne yaşadık biz ama?
Anamızı sikiyorlar, söyle çabuk ne söyleyeceğim. Yani bu kadar.
Para verdim.
Verdi mi diyor.
Eray.
Amına sikeyim. Senin yüzünden vermedi ha. Ne?
Eray tek bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Senin kameramanlığını sikeyim.
Ya ben, ben ne yapayım amına kodum?
Ver.
Biri feneri fırlattı, göz, gözükmüyor bir sikim. Ver ver kamerayı ver.
Amına kodumun Caner'i.
Kamerayı ver. <laughs> Bu malı gizlilik zaten.
Kamera bende değil.
Ne kimde?
Uyuyun gelir bir dakika birazdan.
Ya siktir git Caner. Yeter ya. Şu malı uyutsana.
Caner uyu. Cıvıtma Allah aşkına oynayalım bak. Güzel.
Kamera geldi kamera.
Caner bak bütün Caner amına kodumun Caner nerede?
Ben de.
Caner.
Gel lan.
Bütün fenerleri alıp aç kapa yapmışsın, fener kalmadı amına sikti. Şunları düzgün kullan.
Orada attığımız yerden alırız. Attığımız yerden alırız, gel gel.
Hayır fazlana fenerin var mı Caner şu anda, gel buraya be.
Ben bende fener var. İstiyorsunuz mu fener? Bir tane ama.
Ver ben ben ışık tutayım amına koyayım.
Bir tane var. Sen ışıkçı ol tamam.
Olsun ver.
Tamam. Dur. Attım yerde.
Ananı sikeyim. Yaratıkların Eray'la akraba olabilir mi?
Eray.
Ananı sikim, altı ettim orospu çocuğu.
Tut ışığı tut.
Kameraman gel.
Tut ışığı tut onu. Vaponi Vaponi. Hadi. Göster bize sikim tabi.
Lan.
Ananı sikeyim. Araba arkamızda. Ananı sikeyim. Kaç kaç.
Kaç!
Çekemedim de bırakayım.
Ananı sikeyim kaç!
Kaç. Tut ışığı tut. Işığı tut. Işığı tut ışığı. Çekelim amına koyayım.
Arka arka çekiyorum.
Altıma sıçtım oğlum. Götümdeymiş. Isıracaktı neredeyse.
Ben artık sandım sikeyim kendini satıyorsun.
Bunun da şarjı bitti. Geri dönelim. Şarjı bitti. Bunun da şarjı bitti. Dön dön geri dön. <laughs> Şarjı bitti.
Gel şuraya gel.
Ufakta, ufaktan çekmiş olabilirim bir tane.
Bak bak.
Arkamı döndüm. Amına koyayım canavar kamerayla.
Hayır hayır dinle dinle. Bak dinle dinle bak dinle. Caner'e bakıyorum tamam arkamı döneceğim. Arkada gel.
<laughs> Canavar arkamızdaymış ha. Ben de bir baktım canavar götümden bırakıyorum. Çok iyi çekebilmişimdir belki. iki saniyelik de olsa.
Hayır, hayır kanka. Gerizekalı bizi takip ediyor amına koyayım.
Arabamı ben de altıma sıçtım orada. <laughs> Ne zaman? Gelin.
Ananı sikeyim.
Bak Caner'e bak, götümde hep amına koyayım. Bak bak Caner'e bak, hep götüme giriyor amına koyayım.
Yaratıkların Eray'la akraba olabilir mi?
Kameramanlar ölmez. Zekası. Eray.
Ananı sikim, altı ettim orospu çocuğu.
Korkma.
<laughs> Tut ışığı tut.
Kameraman gel.
Tut ışığı tut ama. Vaponi Vaponi.
Bak ben son bok.
Full amına koyayım Caner'i çektim ya. Yine Febris'e sövüyorlar.
Bir haberimiz yok amına koyayım.
Harbi yokmuş.
Olmazsan
Bak anca bu kadar.
Ben çektim galiba ya yaratığı.
Burada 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 burada.
<laughs> Sikim deyince Caner korktum ama. Göster bize sikim.
Lan.
Arkamızda.
Ananı sikeyim. Araba. Gördün değil mi? <laughs> Bir de orada bitmiş biliyor musun kayıt ya? Orada bitmiş. <laughs>
Niye az kaydediyorsun?
Az kaydetmedim.
Kanka bizim pil bulma almamız lazım, gelin mi?
Pili bitti. Bu çok yakınlaşıyor. <laughs> Oğlum geliyor.
Yok lan gel.
Gelmiyorsa bu ne?
Lan gel.
Boka basmış gibi. Oğlum benden çok korkuyorsunuz, bu ne ya? Pili bitti bunun. Dön geri. Pili bitti.
Şaka mısın Eray?
Evet.
O zaman kamerayı gereksiz kullanmayacağız.
Dedik ya ama. Caner kaldı. Abi.
Lan biraz yavaş git. Lan biraz yavaş git.
Hızlı git, hızlı git.
Niye lan? Siktir git.
O kan var Eray, burayı çek lan.
Hani lan? Göster kanı. Yok bende kan.
Kan değilmiş lan, kan değilmiş.
<laughs> Açmadım ki. Bu ne lan? Burada ışık var. <coughs> Ne yapayım?
Öksürme, öksürme.
Arkamdan gelmesin. Anam kaç!
Kaç kaç!
<laughs>
Çık lan çek, çık lan kaç!
Kamerası yok!
Lan kaç!
Pili yok, pili yok, pili yok, pili yok.
Kaç! Nasıl biliyor?
Vallahi pili yok.
Yok gerizekalı yok biliyor.
Pil yok. Pil bulmamız lazım ya da şey yapmamız lazım. Bunun yenisini şey yapmamız lazım. Çok yakındı ya. Çekemedim. Pili yokmuş.
Ya.
Hani ilk de açtık ya biz o. O onun C D'sini çıkarmamız lazımmış.
Neyse ben kameramanım
Ay götünü sikeyim ya.
Oğlum tam yanımdaydı ya. Tam kameralıktı.
Ne?
Ben kameraman, ben kameraman yapayım.
<coughs>
Lan Caner kameraman olsun.
Eray yapamıyor zaten.
Yo, yapıyordum da şey olmadı. C D'sini çıkarmamız lazımmış. Bilmiyordum. Ben de bilmiyordum.
Eray sen yapıyorsun kanka.
Yap Oğlum tam yakınımdı ya. Çekiyordum ya. Açılmadı.
Aynen aynen.
Bak bu eski.
Gel arkanıza dikkat edin, aynı senaryoyu yaşamayak bak.
Bu on izlenecek amına koyayım ya.
yüz elli bir izledim.
Çocuk kreditimizden dolayı.
<coughs>
Ee, farklı bir yerdeyiz beyler.
Ben var.
Hadi uyuyak.
Beyler duvara, karşı duvara.
Uyuyalım oğlum.
Oğlum bak, görüyor musun?
Aç kapı yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim. Beyler öptüm bak bak.
Ay.
Bence ben... Ananı sikeyim, ne oldu bana?
Harbi oğlum lan.
Lan bana bir şey oluyor.
Lan tepede bir şey var.
Kurtarın beni.
Kurtaramayız seni.
Çek çek kaydı al.
Çektim çektim. Kaydı aldım da. Sen nasıl kurtulacaksın oradan?
Bir şey yap, bir elimi tut. <laughs> Elimi tut.
<laughs> Oğlum.
Yardım edin.
Allah rahmet eylesin. Gidiyorum.
Elimi tut.
Tutamıyorum.
Ya kurtarın beni bundan.
Nasıl kurtarırım oğlum?
Beyler ben
Bundan kurtar.
Sen kurtar.
Ölüyorum.
Oğlum ne yapacağız?
Yardım et.
Biri geliyor sanki. Bu ne? Aa, radyo.
Babası kamerası oldu bana hiç kim kurtar beni.
Radyoyu al, radyoyu. Attım radyoyu al. Yerde bak, şurada radyo var. <laughs> Oğlum nasıl kurtaracağız seni? <clears throat>
Eray Eray
Feneri fırlat bakayım kafasına, bir şey fırlat dur. Tamam tamam.
Gitti.
Olmadı.
Lan çabuk. Ölüyorum.
Beni, bir şey beni tuttu galiba ya.
Eray çıkmasan kardeşim bak git şöyle.
Ne yapayım oğlum ki?
Fenerleri menerleri al.
Yarak mı bu?
Tabii Eray.
<laughs> Ah tuttu.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı.
Tamam yine öldüm mü lan?
Şunu yapma.
Mustafa ölmüş. O da gitti amına koyayım.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim?
Ölüyor.
Oğlum nasıl tutacağız seni?
Eray.
Dur yarak var, yarak fırlatacağım. Ananı sikeyim ben gidiyorum ya. Bütün fenerleri aldım, Allah belanı versin. Oğlum gidiyorum ben ya. Miyim gelmekle?
Amına koyayım. Floresan hasar oldu. Hasar oldu.
Ah, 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 ayağım kaldı, ayağım kaldı.
<laughs>
Gel kafanı gel.
Oğlum ya. Öldünüz mü?
Bana bir şey oluyor.
Lan tepede bir şey var.
Kurtarın beni.
Kurtaramayız seni. Kaydı aldım da. Sen nasıl... Ee, yine bir sikim olmadı.
Bu kadar mı çekebildin mal?
Ne yapayım amına, başka canavar yoktu ki.
Kamerayı ver
Bu salağı da aldı, ben gidiyorum amına koyayım dedim, gittim.
Eray kamerayı bana ver.
Hadi bir daha gideceğiz. Bir daha bir daha bir daha gel gel uyuyacağız. Şirin mi oyun çok iyi.
Daha dört olmuş.
Eski saatin oyunu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha farklı ya. Koşma mal.
Işık tut ışık. Bir sikimi görmüyor. Basmaya basarsam götüne kamera giriyor.
Abi durun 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 durun. Tamam tamam. Ben korkuyorum.
Ananı
Beyler karşı. <laughs>
Botan çıktım çıktım. Bak hani hani.
Altıma sıçtım bu arada. Harbi sıçtım. Kalp krizi geçiriyordum.
Lan bu amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dildo lan o.
Dur lan. Dur dur. Kamera engel olma.
Ananı sikim aşağı düşüyor.
Bak lan.
Ananı sikim gel. <laughs>
Gerizekalı kamerayı engel oluyorsunuz. Bir sikim çekemedim.
Gel çek gel çek çabuk çek. Bak geliyor.
Bak.
Lan gitme yanına.
Hadi sikim.
<laughs>
Salak sopa çekecek.
Gelin bu taraftan. Burada da biri var.
Minigun değil mi o? Tarayacak.
Tarasana amına götüme de tarasın.
Dur lan. Taramıyor beyler, otistik. Niye bu kadar? Bak.
Tarayacak şimdi amına koyayım. O ne lan? Arı gibi ama.
Beyler geliyor geliyor.
Şöyle gidelim, gel gelin. Gel gel. Şş, şş.
Bana bakıyor.
Gel gel.
Eray şimdi.
Çektim de uzaktan. Gel yakın çekim bir de. Çık
Hayır
geliyor. Çık.
hayır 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 hayır.
Çektim. Bas. Kaç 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 çektim. Çektim kaçın. Caner. Geliyor.
Ah, anam sikildi. Bir tane fil buldum, fili çektim.
Lan burada var, burada. Gel gidelim. Gel gidelim.
Oh. Fil çektim bir tane, anamı sikmeye geliyordu. Ah.
Filin amına koyayım.
Vallahi senin gibi böyle bir yiyen böcek gibi bir şey vardı. Çektim onu. Oh. Amına koyayım ya. Bir tane boru var, borudaydı orası çocuk peşilemeye geldi. Ayak sesimi duydu da.
Onu değil.
Kaçtım ama.
Bu
Merak ediyorum bu nasıl video oldu, merak ediyorum. Eren gözü çok iyi ya.
Amına koyayım dur lan.
Adam adam amına koyayım.
Ben aldım gidiyor. Keşke elimden kapma da olsa.
Lan o.
Dur dur. Kamerayı elinden alma.
Ananı sikim aşağı düşüyor.
Bak lan.
Ananı bak geliyor. Lan gitme ya.
Bunu kaldı. Kaldı.
Tarasın amına götüme de tarasın.
Çekme. Vallahi gidiyor. Ne yapacağım ne iş var?
Öpüyorum diyor.
Lan. Nereye gidiyor? Yürü, yürü taraf. Bak dibine girdim. Bak bak dibine girdim. Oğlum, oğlum sen neler çektin lan?
Oğlum siki tutuyormuşuz lan amına.
Hadi uyuyak.
Çektik de bir sikime yaramadı ki.
Ha yine üç yüz doksan izlendi. Biz girdiğimizde çıkmamamız lazım.
Evet.
Ölüyorsan aslında parçalanak.
Ama ölüyoruz ki. Yerden yere vuruyorlar bizi. <laughs>
<laughs> En son fırlatmışlardı değil mi?
Bu.
Dam dam dam.
Evet, C T R ile çok ses veriyor.
Burada.
Bu kim?
Oğlum mikser kapalı. Oğlum takılmış lan. İstediğim kadar çekebiliyorum şu an.
Tam çok çekme de kırpılmış olmasın.
Oo zoomlayabiliyorum.
Gitmesin.
Vallahi full çektim onu. Aşağıda lan, gitme oraya gerizekalı.
Bro oraya gidiyor, bro oraya gidiyor.
Gel. Kaçacağız ondan.
Onu kan lan anmış kim? Ne oldu lan? Ya birini aldı yine ya. Kaç kaç. Siktir et onu, boş ver gel.
Gel buraya.
Gel, iki kişi eksildik. O, onu şey yapamaz. Oradan kurtulamayız. Gel gel. Gitme. Gel be.
Eray gel, çıkış var.
Çıkışı bulan buldum ben zaten. Gel peşimden. Karşıya atlayabilecek miyiz?
Eray Bey. Gel deneyek.
Düşersem Allah rahmet eylesin bak. Düştüm. Yok düşmedim. Dönelim. Ne oluyor lan? Korktum ama.
Eray mikrofon buldum.
Ne? Ne buldun?
Bak konuş konuş.
E E E E I I. Hayır! Burada!
Ona çek.
Korktum. Portal lan bu. Altıma sıçtım. Kapat kapıyı, gidelim.
Aa örümcek var.
Siktir et.
Gel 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 gel.
Bu ne be? Lan kapama kapıyı, kaldım gerizekalı.
Ha pardon.
Ben kameramanım yani. Kamerayı kıçın, kıçından mı soktun? Ne yaptın? <coughs> Caner'e siktiler ama.
Falan canlarımı aldı ya.
<laughs> Beni bıraktınız hain diyecek ama. Febris sıfır dolar oldu Febris yüzünden ya. Kıçını sikeyim Febris.
Gel gel.
Ya amına koyayım. Ya amına koyayım. Heh.
Oğlum.
<laughs>
Ananı sikeyim. Sıkıştım. Yardım et. Ha altta var, çek. Kaç. Gel gel buradan, gel gel buradan, gel buradan. Bu kim?
O mikser kafalı.
Aha.
Oğlum takılmış lan. İstediğim kadar çekebiliyorum şu an.
Yo. Tam çok çekme de kötü bir şey olmasın.
O zoomlayabiliyorum.
Büyütme.
Vallahi full. Vallahi bin izleyici ulaşacak galiba. Portal lan bu.
Gel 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 gel.
Aa bir K oldu. Ee.
Beyler ilk bin izleyicimize ulaştık.
Araba amına. Hadi gidelim.
Mutlu yapacağız öyle.
Mutlu uyuyabiliriz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Olmazsınız gözünüzü bilirim. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.